Okurken küçük kazançlar elde edebiliyorlar.
Bir tane bitmiş arma var.
Sanayi nakışlarından oyuncak bebek, kapı süsleri, çok çeşitli armalar yapan İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin El Sanatları bölümünün öğrencilerinin hazırladığı su kabağından tuzluk için patent bekliyorlar. iskenderun nokta org ekibi, Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde eğitim gördükleri bölümleri, yapılan çalışmaları kamuoyu ile paylaşmayı sürdürüyor. El Sanatları bölümünde verilen eğitim ve öğrencilerin yaptığı çalışmalarla ilgili bilgiler veren El Sanatları Bölümü Şefi Öznur Topal, okulumuzun ilk kurulduğu yıllardan bu yana var olan ve devam eden el sanatları alanımız iki ayrı dala ayrılıyor, dedi.
Bir e, dekoratif el sanatları, iki dekoratif ev tekstili dalları. dokuzuncu sınıfta öğrencilerimiz okulumuza geliyor. üç haftalık alan tanıtımlarından sonra tercihlerini yapıyorlar ve alanlara yerleştiriliyorlar. Daha sonrasında dokuz ve onuncu sınıfı okuduktan sonra on birinci sınıfta da e, dallarını seçerek bu şekilde eğitimlerine devam ediyorlar. Mesela derslerimizin içinde e, sanayi nakışları diye bilgisayarda desen tasarladığımız, desen programları kullandığımız bir dersimiz var. Bilgisayarlı sanayi nakışı makinalarına gönderiyoruz ve o makinalarda armalar, çeşitli işlemeler yaptırıyoruz. Halk eğitimlerde usta öğretici olabilirler. Yine e, müzelerde sanat danışmanı olarak çalışmalarına devam edebilirler. Yine çeşitli tekstil firmalarında, organizasyon şirketlerinde çalışma imkanları vardır. E, mesela dokuma atölyeleri, sanayi nakışı yapan işletmeler, bunun gibi yerlerde çalışma imkanları vardır. Yine e, alanlarından kendi okullarının e, yükseğini okuyup yine öğretmenlik yapabilirler. Bir meslek bir altın bileziktir. E, lisede verdiğimiz e, bu eğitim her zaman için kolunuza taktığınız altın e, bilezik olsun diyoruz.
Dekoratif el sanatları derslerinin de olduğunu ifade eden Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin El Sanatları Bölüm Öğretmeni Ayşe Arslan da şunları söyledi.
E, oyuncak yapımları, şurada olduğu gibi oyuncak yapımları ve benzeri ürünler üretebiliyoruz. E, alanımız o kadar geniş bir alandır ki sadece bir tek e, el işlemesiyle veya el ürünüyle kısıtlamamak gerekiyor. Çok geniş bir alana sahiptir. Okulumuzda farklı, e, faydalı model olarak yapmış olduğumuz su kabağından bir tuzluğumuz var mesela. Onu biz e, faydalı ürün olarak e, marka patentini almak için başvuruda bulunduk.
Marka patenti.
Ee, şu an sonuçlanmasını bekliyoruz ama çok güzel bir üründür. Üzerinde yine yakma modelleri, ahşap yakma modelleri e, desenlemişizdir üzerine. Çok güzel bir üründür. Okul içerisinde minik kermesler yapıyoruz.
Yine kendileri e, satışını yapabiliyorlar. Instagram sayfaları açıyorlar. Instagram sayfaları üzerinden satışlarını yapıp kendilerine küçük küçük kazançlar
Evet. Yani halk neyi talep ediyorsa kendilerini o alanda ilerletiyorlar. Mesela origamiden, e, şey, e, amigurumiden bebekler yapıp sattılar. Maskotlar. Geçen yıl çok fazla maskot satışı yapabildi çocuklarımız ve kendilerine minik minik harçlıklar olur, e, üretebiliyorlar yani.